Oğlum benim bir tane M dört vardı ya, bir tane özel yapım.
He.
Bir tam bir makine ya. Yemin ederim var ya. Onun sayesinde aldım zaten bu otuz bir kişiyi.
Onunla mı oynuyorsun?
He.
Bak şimdi kardeş.
Niye biliyor musun? Bak mesela dürbüne bakınca o kadar hızlı çekiyor ki dürbünü.
Allah Allah.
Ha, zoomluyor ki böyle aşırı hızlı yani. Hiçbir silah bu kadar hızlı yapmıyor. Tak diye alıyor hemen önüne.
Ha geldi geldi.
Bak geldi, gördüm.
Yedi benden.
Ben bir tane aldım.
Ölmedi lan.
Aa. Ben yine o yerime geçeceğim ya.
Saldım orayı. Arkalamaya çalışacağım. Ha, gene her zamanki gibi
Aldım birini daha.
ben de birini aldım.
Ya amına koyayım ya.
Adam yanımda ya. Sakin, kayıttayım hayda.
Tamam.
Bir de, bir de çok oyunun başında bir sürekli bir F P S drop yiyorum. Ben var ya, o beni çıldırtacak ya.
Aa! Şarjör ya. Şarjörüm ya. Babacım ya. Olsana şöyle bir elli tane. Ya hayır hayır ya. Koluma ne oldu benim?
Hayır ölme.
Elim. Ne oluyor elim? Yine güzel vurdu. Yok öyle bir şey aramazsın beni.
Allah. Önünde önünde Mehmet.
Aldım birini.
Çolak nasıl bir çolak oynayıştı lan, o adamı vuramadım.
Olur olur.
Ya harbiden diyorum bak, şey değil.
Aa.
Ateş sen miydin lan o? Kardeşim nereye ya?
Ya oğlum.
Nereye ya? Allah Allah, gelmiş önüme. Önüme gelmiş benden medet umuyor. Ben sana o merhameti gösterir miyim ya? Ben size o merhameti gösterir miyim? No mercy, no mercy.
Oğlum adam suyun içinde ya, sağında. Suyun içinde. Haritaya hiç bakmıyor mu?
Bakmam, bakmam. Bakan, bakanı ben şimdi onlara bir U A V ayrıyetten zıbap zıbap zıbap.
<laughs> Ya adam yine suyun içinde arkadaş ya.
Ya olsun, boğacağım onu şimdi. Suda boğacağım, suda.
<laughs>
Aa sağında Mehmet, sağında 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 sağında. Şimdi ben onu bir boğayım ya. Orayı bir, bo- bir toparlayayım ya. Oraya bir hava saldırısı ya. Kardeşlerim çok istiyor bu saldırıyı, biliyor musun? Ölmen, ölmen. Ölmen oğlum, ölmen. Ben öldür. Aha. Adam dibimde. Ben de çok açıkta.
Ya of. Şu anda da çok kötü oynuyorum ya.
Ya az önceki oyunda sen çok iyiydin.
Deminki o otuz bir kişiden hiç kimse kalmadı. Oğlum otuz bir kişi ya. Boru mu? Adam arkamızda.
Yedi benden. Allah, biri bombayı önümde oturdu la.
Aynen benim de. Ve ben de öldüm.
Ay, flash yedim. Bir flash daha yedim.
Oğlum ne oluyor ya?
Adam oğlum adam darma duman etti bizi. Hayvan gibi flash yedim oradan. Hatta mayına oturdu benim la.
Of. Aynen bu havaya uçtu bildiğin.
Abi arkanda arkanda. Bir, aynı yerden geldi o ghost maskeli olan.
Oğlum şu an var ya çok hızlı hareketli ya.
Abi. Ah, ağlamayacağım.
Üf.
Mehmet arkamızda.
Evet gelecek şimdi.
Bayağı bir kişi öldürdü burada.
Aa!
Oğlum bu ne? Bu tekli silah nereden aldım?
Senin ben şimdi. Ne teklisin lan?
Ya bir silah almışım yerden tek tek atıyor.
Bazılarında dikkat seri modu da var, alabiliyorum.
Hmm, ha sonra bir... Kardeşim sana onu aldırır mıyım ben?
Ya baksana. Aa şarjörüm yok.
Abi bu Marvel'a çok sinir oldum ya. Adam on iki kişi vurmuş ama çok da bir şey vuramamış. Ben daha fazla vurmuşum ama adam abi ölüyorum gibi hissettim.
Geldim geldim. Arkandayım.
Gel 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 yardım et.
Ha, aldım.
Orada orada içeride biri daha var sanki.
Yok, iki kişilerdi. Onları aldık ikimiz işte.
Yok tamam aldık mı ikimiz, tamam.
Aa, biri daha var burada, gel.
Yukarıda yukarıda Mehmet.
Gördüm. Atla, aşağı atlamış olabilir.
Flash yedim, körüm. Öldürdüm onu yukarıdakini.
Öldü. Öldü. Bir de buradan geldi.
İçeride.
Ya abicim. Aldım. Aa, öldüm, içeride bir tane daha var.
Aa ben de öldüm ya.
Bir de vurulmuştum biliyor musun zaten? Hani üflese ölecektim zaten.
Aa. Drone'u öldüm.
Kaç kaç lan? elli dokuz elli yedi, elli sekiz.
Ulan ben tamam kardeşim ben seni adam taçanka kurmuş.
Aa harbi lan. Oğlum oraya hiç durmayın. Bombam varsa at oraya.
Abi çok salakça öldüm ya. Mouse çeviremedim. Aa! Buna nasıl ölürsün balta? Kaç kaç? altmış beş altmış dört. Hadi lan bir sayı.
Oğlum hadi lan. Gitmesin bu el.
Aa, çok üflesen ölecektim. Üflediler öldüm ya. Oğlum gerideyiz şu an.
Ya böyle bir şey yok ya.
Hadi hadi şeyleri alın şeyleri.
Ya abim ya abim ya. Hadi lan yetmiş bir yetmiş hadi.
Abi öldüm ya. Gelecek bir de kill confirmed yapacağım.
Aa!
yetmiş üç yetmiş üç.
Oğlum.
Öne geçtik mi?
yetmiş üç yetmiş beş ne ya?
Ana! Yetişmiş. Bravo, güzel oyun. Neyse. Bu bu
Oğlum bak bu adamlar mesela bak bizim kadar öldürmedi ama sadece confirm yaptılar bak.
Aynen bayağı bir biz aynen lan.
Sen altı kişi yapmışsın lan.
Sen on dört kişi yapmışsın.
Ha beni öldürüyor orada bak.
Neyse güzel oyundu ya, olsun. Çok kafa kafaya gitti. Bu videoyu da atarım birazdan.
E gitti de. Güzeldi ama ya bu tur.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.